Audio Jungle.
Merhaba. Bugün karne günü. Her yıl olduğu gibi birçok çocuk heyecanla, bazıları ise kaygıyla karne aldı. Peki biz ebeveynler bu özel günde nasıl davranmalıyız? Çocuğumuza ne söylemeli ve ne söylememeliyiz? Karnelerin sadece notlardan ibaret olmadığını bilmek gerekir. Unutmayın, bir karne çocuğun sadece akademik performansını gösterir. Karakterini ya da potansiyelini değil. Notlar birçok faktöre bağlıdır. Öğretmen-öğrenci ilişkisi, dikkat süresi, öğrenme tarzı, hatta sosyal çevre. Çocuğunuzu notlarıyla değerlendirmeyin. Onu bir bütün olarak görmeye çalışın. Bugünkü iletişim şekliniz de önemlidir. Eline sağlık, bu dönem elinden geleni yaptın. Bazı dersler zorlayıcı olabilir, birlikte değerlendiririz. Senin sağlığın, mutluluğun bizim için çok daha önemlidir. İfadeler gerçekten çocukla ilişkinizde çok önemlidir. Bu ne biçim karne? Komşunun çocuğu senden daha iyi, tatili hak etmedin gibi ifadelerdense kesin bir dille uzak durulmalıdır. Bugün çocuklarla iletişimde dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta ise onu yargılamadan dinlemek, kendi yorumlarını yapmasına izin vermek, birlikte karneyi gözden geçirip sorgulayıcı değil, destekleyici bir tonda ilerlemeye çalışmak, güzel bir gün geçirmesini sağlamak, sevdiği bir aktivitede buluşmak, düşük notlar varsa çözüm odaklı yaklaşmak, yaz tatilinde gelişim alanlarına eğlenceli bir şekilde odaklanmak çocuklar için gerçekten oldukça önemlidir. Uzun vadeli iletişimde ise dikkat etmemiz gereken bazı noktalar da var. Notlardan bağımsız bir sevgi dili kurmaya çalışın. Onu koşulsuz sevdiğinizi, değerli olduğunu her fırsatta hissettirin. Karne bir sonuçtur ama asıl olan süreçtir. Bu dönem neler yaşadık, nasıl daha sağlıklı ilerleyebiliriz soruları da oldukça kıymetlidir. Unutmayın ki bu karne gününü bir hesaplaşma günü olarak görmek yerine bir bağ kurma fırsatı olarak görün. Çocuklarımız bizden ceza değil, sevgi ve güven bekliyor, destek bekliyor. Bazı çocuklar sadece notlarını değil, duygularını da saklar. Karnelerini masaya koyar ama gözlerine bakarsınız size çok şey anlatmaya çalışır. Ben yetersiz miyim? Beni hala seviyorlar mı? Başka biriyle kıyaslayacaklar mı? Gibi sorular zihninde dolaşıp durur.
Bu yüzden bugün bir çocuğa verebilecek en büyük hediye onun yanında olmaktır. Sadece sarılmak, sen benim için çok kıymetlisin demek bile yeterlidir. Notu ne olursa olsun yeterlidir. Eğer eksikler varsa oturup konuşun ama sorguya çekmeden. Bu dönem zorlandığın yerler nerelerdi? Beraber nasıl toparlayabiliriz deyin. Çünkü siz onun hayatındaki ilk öğretmen, ilk rehber ve en büyük destekçisisiniz. Ve şunu da eklemek gerek. Bazı aileler ne yazık ki bu tatili hak etmedin diyerek çocuklarını cezalandırmaya kalkıyor. Oysa tatil sadece ödül değil, aynı zamanda bir yenilenme sürecidir. Kendini toparlaması, dinlenmesi, hata yapma korkusunu bırakması için bir fırsattır. Belki de bu yaz birlikte bir kitap okuyarak başlanabilir veya haftada bir çocuğunuzun belirlediği bir aktiviteyi yapmak. Yani bu yaz sadece notları değil, ilişkinizi de iyileştirecek yollar bulmalısınız. Çocuğunuzla bağ kurmak için özel günleri beklememek gerek. Ama karne günü gibi sembolik günleri de ilişkiniz adına bir dönüm noktasına çevirebilirsiniz. Karne bir kağıt ama o kağıdı nasıl okuduğunuz, çocuğun kalbine nasıl dokunduğunuz çok daha kalıcı bir iz bırakır. Her çocuk anlaşılmayı hak eder ve her ebeveyn doğru yaklaştığında harikalar yaratabilir.